Bölgede bulunan beş kesme taş parçadan birisi bu. Bu örneğe baktığımızda üç kısımdan oluştuğunu görüyoruz. Bu üç kısımda şurada görmüş olduğumuz şekil, şurada bir şekil, yine aynı şekilde birbirini tekrar eden şekiller var. Fakat bu şekiller arasında bir ilişki var. Yani mesela şu ağaç burada, buna biz bir ağaca benzetiyoruz burada. Şunu da ayın yörüngesine, evresine benzetiyoruz. Bunları da takım yıldızlar olabileceğini iddia ediyoruz. Aynı şekilde aşağıya doğru bir üçgen görüyorsunuz. Bunu şu şekilde bilgisayarda illüstre ettiğimizde böyle bir ilişkisel zincir oluştuğunu görüyoruz. Az önce bahsettiğimiz ayın ve takım yıldızların evrelerine göre ekim, dikim, hasat zamanını belirleyen sistematik bir takvim olabileceğini düşünüyoruz. iki bin on üç yılında bu bölgede gezi yaparken, turistik amaçlı gezi yaparken yerde gördüğüm üzerinde kırmızı boyalar olan bir takım taşların fotoğraflarını çektim. Daha sonra bunları bilgisayarda düzenlerken aralarında bir ilişki olduğunu fark ettim birkaç parça taşın. Daha sonra iki bin yirmi iki yılında bundan aşağı yukarı altı ay kadar önce tekrar bunu teyit etmek için bölgeye gelip tekrar bir çekim yaptım fotoğraf makinemle ve taşların gerçekten üzerindeki desenlerin bir ilişkisi olduğunu düşündüm. Daha sonra bu konuyla ilgili bir araştırmaya giriştim ve bunun bir biyodinamik tarım takvimi olabileceğini düşündüm ve bununla ilgili bir çalışma, bir akademik makale yazıp yayınladık yakın zamanda. Bu makalede bu bölgede bulunan beş tane kırmızı kök boya ile boyanmış kesme taş parçanın, ki bunlar yapıya ait parçalar, yapının çatı altında veya sütun altında bulunması muhtemel taşlardan beş parçanın ilişkisel birbiriyle olan bağlantılı diyagramlarını çıkardık. Develi bölgesinde bulduğumuz bu aşağı yukarı dediğim gibi bin yedi yüz yaşındaki bu taşlar aslında türünün Anadolu'da bilinen tek örneği olması, ilk örneği olması hasebiyle turizm açısından da bir değer ifade ediyor.